Çocuklar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün konumuz çevre problemleri. Bu dersimizde çevre hesaplamaları ile ilgili problemler çözeceğiz. Dersimizin temel kavramı çevre. Dilerseniz çevre neydi hatırlayarak dersimize başlayalım. Çocuklar, çevre bir şeklin veya nesnenin etrafına denir. Örneğin ders anlattığımız ekranın çevresini alalım. Bakın, kenarlarımızdan geçen mor çizgi bizim aslında çevremizi belirlemiş oldu. Çevre bir cismin veya şeklin etrafıdır çocuklar. Evet, dersimize başlamadan önce problem çözme basamaklarını hatırlayalım. Çocuklar, biliyorsunuz tartma problemleri olsa da, paralarımız olsa da, sonra çıkarma toplama problemleri olsa da fark etmez. Hangi problemi çözersek çözelim 3 tane basamağımız vardı. Bu 3 basamağımıza dikkat ederek çözüyoruz problemlerimizi. Birinci basamakta ne vardı? Verilenleri belirliyorduk. Evet, birinci basamakta verilenleri belirliyoruz. İkinci basamakta isteneni belirliyoruz. Üçüncü basamakta çözümü yapıyoruz. Peki neden bu 3 basamağı kullanıyoruz her problemde? Onu açıklayalım çocuklar. Birinci sebebimiz problemi anlamak için. Verilenleri belirliyoruz çünkü problemi anlamamıza yardım ediyor. İsteneni belirliyoruz çünkü bizden ne istendiğini bilip ona göre çözüm için plan yapmamız gerekiyor. Bu yüzden de isteneni belirliyoruz. Son olarak da yaptığımız planı uygulamaya geçiriyoruz. Evet, şimdi ilk problemimize, dersimize başlayalım. Uzun kenarı 30 metre, kısa kenarı 15 metre olan dikdörtgen şeklindeki basketbol sahasının çevre uzunluğu kaç metredir? Problem çözme basamaklarına göre çözümümüzü yapalım çocuk. Önce verilenleri belirliyorduk. Verilenlerimiz uzun kenarın 30 metre olduğu ve kısa kenarın 15 metre olduğu. İkinci aşamada isteneni belirliyorduk. İstenen ne? Çevre uzunluğunun kaç metre olduğu. Peki çocuklar, çevre uzunluğu dediği bu tüm kenarlarının toplamı oluyor aslında, değil mi? Bakın şu mor çizgiyle gösterdiğim alan tüm kenarlarının toplamı olmuş oluyor. Yani tüm kenarlarını toplarsam çevreyi bulacağım. Peki çözüm için artık hazırım.
Çocuklar, bu bir dikdörtgendi. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşitti hatırlarsanız. Yani burası 30 metre ise karşı uzun kenarda 30 metre olacak. Bu kısa kenar 15 metre ise karşı kısa kenarda 15 metre olacak. O zaman çevre uzunluğu bu 4 tane kenarın toplamı olacak. 30, 30 daha 60, 15 daha 75, 15 daha 90. O zaman benim çevremin uzunluğu 90 metre oluyor. İkinci soruya bakalım şimdi. Yukarıdaki şekilde 4 tane kare yan yana gelerek bir dikdörtgen oluşmuştur. Oluşan şeklin çevresi kaç santimetredir? Çocuklar, yine aynı basamaklarla sorumuzu çözeceğiz. Birinci basamakta verilenleri belirliyoruz. Verilenlerimiz bu şeklimizin hepsinin kare olduğu ve bir kenarının 16 santimetre olduğu. Peki bizden neyi istiyor? Çevre uzunluğunun kaç santimetre olduğunu. Oluşan şeklin çevre uzunluğu. Peki çocuklar, bunun çevresi bu dış kenarlarının toplamı değil mi? O zaman ben önce dış kenarlarının uzunluklarını bulmam lazım çevreyi hesaplayabilmem için. Bana bir kenarının 16 santimetre olduğunu söylemiş. Peki bu kare olduğuna göre bütün kenarları 16 santimetre olmaz mı? Çünkü karenin bütün kenarları birbirine eşitti. O zaman bütün kenarlar 16 santimetre, 16 santimetre, 16 santimetre şeklinde gider. Peki çözüm için artık tamamen hazırım çocuklar. Şimdi burada kaç tane 16 santimetre var dış kenarlarda? Sayıyorum. 4 tane aşağıda, 4 tane de yukarıda, 8 tane. Birer tane de yanlarda 10 tane. Yani 10 tane 16 santimetre var. 10 tane 16 santimetre de 160 santimetre eder. Yani benim çevremin uzunluğu 160 santimetredir. Üçüncü sorumuz. Yukarıda kenar uzunlukları verilen şeklin çevre uzunluğu kaç metre kaç santimetredir? Çocuklar, yine aynı basamaklardan giderek sorumu çözeceğim. Önce verilenlere bakalım. İki tane dikdörtgenden oluşan bir şeklim var ve onların kenar uzunlukları verilmiş. Peki benden ne istiyor? Çevrenin kaç metre, kaç santimetre olduğunu istiyor. Çocuklar, yani şu kırmızıyla çizdiğim alan şeklin çevresi olacak. Dış kenarlarının toplamı olmuş oluyor. Peki çocuklar, verilmeyen iki tane kenar var. Onları da ön bilgilerimi kullanarak bulmam gerekiyor.
Bunlar dikdörtgen olduğuna göre burası 24 santimetre ise karşı kenarda yine 24 santimetre olacak. Burası 20 santimetre olduğuna göre karşı kenarda yine 20 santimetre olacak. Artık tüm kenarları bildiğime göre problemin çevresini hesaplayabilirim. Başlayalım. Çözüm. Buradan başlayalım. 24 artı 12 artı 24 artı 20 artı 6 artı 20 artı 6. Hepsini yazdım. Şimdi toplayalım. 24, 36, 46, 56, 60, 80, 86, 106, 112. Çevre uzunluğu 112 santimetre buldum. Ama dikkat etmem gereken bir durum var çocuklar. Benden birimi santimetre olarak istemiyor. Kaç metre, kaç santimetre diyor. 112 santimetre de 1 metre 12 santimdir. O yüzden çevre uzunluğu 1 metre 12 santimdir. Evet, dördüncü sorumuz. Bir kenar uzunluğu 144 metre olan kare şeklindeki bahçenin çevresi kaç metredir? Çocuklar yine aynı basamaklarla ilerleyeceğiz. Verilenlerimiz neler? Bahçemizin bir kare şeklinde olduğu ve bir kenarının 144 metre olduğu. Peki bizden ne istiyor? Çevresinin uzunluğunun kaç metre olduğunu. Bir kenarı 144 metre ise bunun çevresi 4 tane 144 olmaz mı? Çünkü bir kenarı 144 metre, bütün kenarlarda birbirine eşit olacağına göre çevremiz 4 tane 144 metre olacak. Peki çarparak bulalım şimdi. 4 kere 4 16. 16'nın 6'sı elde var 1. 4 kere 4 16, bir de elde vardı 17. Yine elde birimiz var. 4 kere 1 4, bir de elde 5. Yani benim bahçemin çevresinin uzunluğu 576 metredir diyorum. Beşinci sorumuz. Yine Mehmet çıktı karşımıza. Mehmet'in bir karışı 9 santimetredir. Masanın çevresini 20 karışla ölçmüştür. Mehmet'in masasının çevresi kaç santimetre uzunluğundadır? Çocuklar yine aynı basamaklara göre çözeceğiz soruyu. Önce verilenlere bakalım. Mehmet'in bir karışı 9 santimetreymiş. Bir karış 9 santimetreymiş. Bir de masayı 20 karışla ölçtüğünü söylüyor.
Peki bizden ne istiyor? Çevresinin kaç santimetre olduğunu. Masasının çevresi. Masanın çevresine önce bir işaret koyalım çocuklar. Şu kenarı buradan böyle şu maviyle çizdiğim alan masanın çevresi oluyor. Mehmet burayı 20 karışta ölçmüş. Peki her karışı kaç santimetreydi Mehmet'in? 9 santimetreydi. O zaman bu masanın çevresi de 9 tane 20 olmaz mı? 9 santimetre çarpı 20 karış. O zaman çarpalım. 20 kere 9 180 santimetre eder. O zaman Mehmet'in masasının çevresi 180 santimetredir diyebilirim. Altıncı sorumuz. Furkan dikdörtgen şeklindeki parkın etrafında 3 tur bisiklet sürüyor. Furkan kaç metre yol almış olur? Çocuklar, yine aynı basamaklardan gideceğiz. Öncelikle verilenlere bakalım. Dikdörtgen şeklindeki bir parkımız var. Kısa kenarı 40 metre, uzun kenarı 80 metre. Ve Furkan bu şeklin etrafında, yani parkın etrafında 3 tur bisiklet sürüyor. Peki bizden neyi istiyor çocuklar? Bizden Furkan'ın aldığı yolu soruyor. Yani Furkan ne kadar yol almıştır? Çocuklar, Furkan bu parkın çevresinde hareket ettiğine göre o zaman ben bu çevreyi bulursam Furkan'ın almış olduğu yolu da hesaplayabilirim, öyle değil mi? O zaman önce çevreyi hesaplayalım. Şimdi çocuklar, şekli aşağı taşıyorum. Daha iyi çözebilmek adına. Şimdi burası 80 metre ise karşı kenarda yine 80 metre olacak. Çünkü burası bir dikdörtgen şekli. Bu kenar 40 metre ise karşı kenarda 40 metre olacak. O zaman çevreyi artık hesaplayabilirim. Bu dört kenarın toplamı bize çevreyi verecek. Çevre ne? 80, 80, 160, 40 daha 200, 40 daha 240 metre. Çocuklar, eğer bir tur atmış olsaydı Furkan 240 metre gitmiş olacaktı. Ama bu çevrenin etrafında 3 kere geçmiş. Yani 3 tur atmış. O zaman çevre çarpı 3 diyeceğim. Çünkü çevrenin 3 katı yol almış oldu. Çevreyi de 240 bulmuştuk. 240 çarpı 3 o da 720 metre eder. Yani Furkan'ın almış olduğu yol 720 metredir diyorum. Evet, son sorumuza da bakalım çocuklar. Yunus dikdörtgen şeklindeki halının çevresini 2 metre bulmuştur. Halının uzun kenarı 70 santimetre olduğuna göre kısa kenarı kaç santimetre? Çocuklar, farkındaysanız bu farklı tipte bir soru. Burada bize çevreyi vermiş, kısa kenarı istiyor. Peki yine analiz ederek soruya başlayalım. Verilenler neler?
Uzun kenarının 70 santimetre olduğunu ve çevresinin 2 metre olduğunu vermiş. Aynı zamanda halının bir dikdörtgen şeklinde olduğunu söylemiş. Peki bizden ne istiyor? Kısa kenarının uzunluğunu istiyor. Peki artık başlayabiliriz soruya çocuklar. Bir şekli aşağı indirelim daha rahat çözmek adına. Burayı bize 70 santimetre olarak vermişti. Peki burası 70 santimetre ise dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. O zaman burası da 70 santimetre olacaktır. Çevre bu dört kenarın toplamı değil miydi çocuklar? Bu dört kenarın toplamı çevreyi veriyordu bize. Peki bu dört kenarın toplamını soru bize kaç metre olarak vermiş? 2 metre olarak vermiş. Dilerseniz bütün birimlerimiz santimetre olduğu için cevabı da santimetre olarak istiyor. Bunu da santimetreye çevirelim, daha rahat ederiz. 2 metre 200 santimetre ediyor. Çocuklar şimdi 4 tane kenarın toplamı 200 santimetreymiş. Peki ben 70 70 daha 140 santimetre. Ben bu çevreden uzun kenarları çıkarırsam geriye kısa kenarlar kalmaz mı? Yani 4 tane kenarın toplamı 200 santimetre. Ben bunlardan ikisini çıkarırsam geriye 2 tane kısa kenarı bulurum. O zaman çevreden 200 santimetreden uzun kenarları yani 140 santimetreyi çıkaracağım. Çıkaralım. 200'den 140 çıkarsa 60 santimetre kalır. Peki iki tane kısa kenarın uzunluğunu 60 santimetre buldum çocuklar. Benden ne istiyor? Bir tanesini. O zaman iki tanesi 60 santimetre ise 60'ı 2'ye bölersem bir tanesini bulurum. 60 bölü 2'ye 30 santimetredir. Yani kısa kenarın bir tanesi 30 santimetreymiş. Evet çocuklar, bu dersimizde çevre hesaplamaları ile ilgili problemler çözdük. Ayrıca çevrenin bir şeklin veya nesnenin etrafına dendiğini de unutmuyoruz. Sizleri çok seviyorum. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.